Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte defter, kitap, onun gibi şeyleri süsleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar benim gri bir defterim vardı. Şimdi ben bunu biraz videoya başlamadan önce sabırsızlandım. Biraz maviye boyadım. Şimdi mavi ve mor karışımı bir gökyüzü, ondan sonra siyahla bir de ağaçlar ve beyazla yıldızlar yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz daha maviye boyayayım. Sonra mora geçerken sizinle tekrar devam ederim. Arkadaşlar masmavi yaptım. Şimdi fırçamı silip mora geçeceğim. Morla ikisini karıştırınca galaksi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Biraz ıslatayım. Aslında akrilik boya yaparken suya ihtiyaç yok ama ben çok azıcık su kullanıyorum. Çünkü yani kayganlaştırıyor. O zaman ben morumla devam edeyim. Şimdi karıştırıyorum. Evet, çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel bir uyumları var. Mavi ile morun uyumunu çok seviyorum ben. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir renk çıkıyor ortaya. Şu anda kamerada çok gözükmüyor ama bittikten sonra ışığı ayarlayıp göstereceğim size. Arkadaşlar yani bugün kalem süsleyeceğiz bir tane. Sonra bir tane daha defter süsleriz. Bunun arkasını süsleyeceğiz. Ondan sonra yani herhalde video biter veya birkaç tane daha şey yapabiliriz. Arkadaşlar yorumları açmayı anlamadım. Yani bilenler varsa bana Instagram hesabımdan atabilir. Instagram hesabımı açıklamada bırakırım. Yani çünkü ne desem arkadaşlar, dediğim gibi yorumları açamadım. Bilen varsa bana atabilir. Ama yani yorumları açamadığım için yorumları da yazamıyorsunuz yani. O yüzden arkadaşlar. Neyse arkadaşlarım, ben siyah çizerken size geri geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi siyah geçeceğim. Hemen siyah boyamı alıyorum buradan. Şöyle çok güzel bir rengi oldu şu anda. Ben bu rengi kullanırım yani, çok güzel şu anda. Arka tarafını da başka bir şeyle boyayabiliriz belki. Belki de aynı konseptle boyayabiliriz. Belki orası beyaz boyayabiliriz. Yani arkaya geçince anlarız. Şimdi şöyle bir çizgi çizdim şu anda.
Evet arkadaşlar, boyadım şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunlara küçük bir ağaçlar çizeceğim. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Arkadaşlar şöyle bir ağaç çizdim. Şimdi bunlar biraz şimdi suyumla yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu suyla bir fırçamı yıkıyorum hemen ben. Ondan sonra suyumu yenileyeceğim. Çünkü beyazla bir işim olacak. Beyazla şeyler yapacağım. O yüzden arkadaşlar şimdi hemen fırçamı yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Fırçamı bu fırçayla değil daha küçük bir fırçayla devam edeceğim. Şimdi ince bir fırça arıyorum. Evet, bu gayet yeterli. Şimdi arkadaşlar suyuma beyaz boya katacağım. Suyum biraz çok aslında. Bu su taştı. Hemen arkadaşlar bunu döküp geliyorum. Arkadaşlar geldim sonunda. Şimdi beyaz boyamı açayım. Açtım. Hemen beyaz boyamı biraz alıyorum. Şu suyumda çözdürüyorum. İyice karıştırıyorum, karıştırıyorum. Beyaz bir su oluyor. Yani doğal olarak öyle olması gerek. Şimdi arkadaşlar hafta sonu niye kuzenimle video atmadım? Çünkü kuzenim hafta sonu gelmedi. O yüzden atamadım.
O yüzden evde böyle bir video çekiyorum. Şöyle arkadaşlar biraz daha yapacağım. Şimdi bunu şöyle koyuyorum. Bu kuruyana kadar, hatta yatağıma koymayayım, yatağım belki boya olur. Şöyle kenara koydum arkadaşlar. Şimdi boyalarımın kapaklarını kapatayım. Bundan sonra <coughs> size bir yöntem öğreteceğim. Bence siz de çok beğeneceksiniz. Güzel de görünüyor. O zaman buraları toplayayım. Ondan sonra... Evet arkadaşlar, toparladım şimdi. Şöyle evde şu daire pamuklarınızdan varsa bir tanesini alıyorsunuz. Şöyle iğne setim var benim. Ben mor iple yapmayı karar verdim. Şimdi bir tane şekil düşündüm mesela. Ben yani size göstermek için şu anda küçük bir daire çizeyim mesela. Şimdi şuradan bir iğne alıyorum ben hemen. Bir dakika. Alamıyorum şu anda. Çık. Çıkarttım. İki tane çıktı. Şansıma. İğneler de masaya dökülünce hiç şey almıyor. Annenizden ve babanızdan yardım alın çünkü arkadaşlarım bu iğneler biraz tehlikeli. Ya elinize batarsa kayıyormuş yani. Kötü bir şey işte bu. Hayır. İpim bozuldu.
Bilmiyorum da başka bir şey yap.
Aa.
Sebze olur. Yani et olur.
Ay şunu hemen kesiyorum, geliyorum.
Ama ne olur şey yapma.
Evet arkadaşlar, yaptım geldim. Şimdi hemen şunu şuradan geçiriyorum. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu da geçmiyor yani şu anda sinirim. Arkadaşlar ben geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, getirdim. Şimdi şunu şöyle birazcık Niye makasım? Şöyle geçiriyorsunuz. Şöyle kesmeyin çünkü ben şu anda bütün ipimi aldım. Bu ipi biraz fazla kullanmışım. Ya eşitleyin şimdi bunları. Tamam, şöyle eşit işte. Şimdi bunu bağlayacaksınız. Hop, bağladım ben. Ben bunu ayarlayıp geliyorum. Evet, oldu arkadaşlarım. Şimdi şuradan mesela şu daireyi çizeceğiz ya. Şunu şuradan geçiriyorsunuz. Hop, şimdilik böyle gözüküyor. Şimdi şuradan geri çıkar. Şuradan şöyle çek. Hop. İki tarafta da şu anda şey var. Arkadaşlar şurası benim dikkatimi çok dağıttı. Şurayı keseceğim ben şimdi arkadaşlar. Hop, kestim. Hop, iğnemi aldım. Şuraya koydum. Çektim. Arkadaşlar şimdi bakın. Size de öğreteyim şöyle. Şuradan mesela şuraya kadar gideceğim. Şuraya kadar. Şimdi şuradan buraya gideceğim. Buraya sokuyorum. Çekiyorum. Ondan sonra arka tarafını çeviriyorum. Ve burada şöyle nokta oluşuyor. Oraya sokuyorum. Ve böyle böyle örebiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi ben şu anda bir çizgi çektim. Böyle böyle ilerliyorsunuz. Bitirince de şekliniz böyle çok güzel, düzenli bir şekilde çıkıyor. Ben bunu videodan sonra yapıp sonraki videomda size göstereceğim. Şunu şimdi şuraya koyuyorum. İğnelerimi de şuraya koydum. Şimdi sonraki süsümüz olarak kalem süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kalemimi çıkartıyorum. Arkadaşlar kalemimi alıyorum hemen. Bir dakika alıp geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yeni bir kalem. Şimdi arkadaşlar bunun için ilk şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi bir dakika şuradan düşüyordum. Aldım. Gördüğünüz gibi bir su kişi. Yani su kişi değil, sünger. Şimdi bundan şöyle bir parça keseceğim. Bunu kesmek için biraz uğraşmanız gerekiyor. Hop, kesildi, kesilecek. Benim şu anda yanımda koli bandı da var. Siz de koli bandı alıp benim yaptığımı yapabilirsiniz. Şöyle zaten evlerinizde yani çoğunuzun vardır böyle büyük süngerler. Yoksa da küçük olanlarla da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi oluyor. Böyle arkasına şöyle böyle bir sıkmak için yer yapacağız. Önce kalemimizi bu renklendirelim. Arkadaşlar renklendirmemi şöyle yapacağım. Şimdi şuradan böyle fon kartonu gibi bir şey alıp geliyorum ben. Hemen arkadaşlar benim bir şey kaplamak için şöyle süslü süslü kartonlarım var. Ben en çok sevdiğimi seçeceğim. Hemen bakayım şöyle bir. Güllü var. Hiç incelememiştim daha önceden bunları. Şöyle güllüler var. Çiçekliler var. Boşlar var. Şöyle bakınca hoşuma şunlar gitti biraz. Filli olan bir şey var. Bir sürü de filli var yani. O zaman ben filliyi seçeyim arkadaşlar. Şöyle tatlı filler var üstünde. Şimdi bunu kaplamak için şöyle döndüreceğim. Biraz daha katlıyorum. Şöyle sarıyorum. Ben hemen bunu sarıp geleyim. Gördüğünüz gibi şöyle kapladım. Şimdi süngerimle şu tarafıyla şöyle bir daire yapıyorum.
Şöyle. Ay durmadı bu da. Evet, böyle sardık. Şöyle yumuş yumuş. Şimdi şu koli bandıyla, koli bandım kapandı. Neyse şöyle açalım. Tutuyoruz. Sarıyoruz bunu böyle. Hop, gördüğünüz gibi benim gibi sarı. Evet, şöyle oldu. Şimdi böyle çok tatlı, altı filli üstü sarılı bir yumuşacık kalemim oldu. Böyle rahat bir şekilde yazılabiliyor. Siz de böyle değişik fon kartonlarınız falan varsa bunları kullanarak böyle şeyler yapabilirsiniz. Ben bunları kaldırayım şimdi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.